Bunu başıma koydum, öptüm. Allah razı olsun. Uh. Şimdi de bunu böyle, hatta siz de kötü sözler söyleyin şimdilik. Bakayım kanal arkadaş diyecek mi? Ekrandan da buna kötü sözler söyleniyor diye. Sonra biz özür dileriz bundan.
Çok kötüsün.
Çok çirkinsin.
İğrençsin.
Hayır.
Geliyorum hocam.
Evet, lütfen buyurunuz.
Hocam yan yana gökyüzünde iki tane bulut görüyorum. Güneş var bulutların arkasında, güneşi de görüyorum. Sağ taraftaki buluta şimdi bir şimşek çaktı. Ve bulut karardı. Çok kötü canı yandı. Böyle neredeyse ortadan ikiye bölündü. Şimşekle. O e, şimşekten zarar görünce öbür bulut birazcık geriye kaçtı hocam. O da çok korktu. O bulut şimdi böyle yanmaya, içten içe yanmaya başladı hocam. Bakın o böyle kararmaya, yanmaya başlayınca karşıdaki bulut bir ona bir bir, bir şey uzattı. Bir parçasını. Ona yardım etmeye çalışıyor. Onun o yangını e, söndürmeye çalışıyor hocam, yanmaması için. Ve onu biraz böyle söndürmeye çalışıyor ateşini. O, o yanıyor. İçten içe yanıyor. Hocam o yanarken aşağıya böyle damlalarını sanki ağlıyor, damlalarını akıtıyor. Ama o bulut şimdi o ateş söndüremiyor. Yardım etmek istiyor ama yapamıyor.
Yani biliyorum. Sevim hocam, Allah rızası için on saniye başka odaya gidin.
Tamam, gidiyorum. Çıktım hocam.
Değerli dostlar, özür dileyeceğiz. Kağıt, Allah rızası için beni affet. Benim zaten seninle hiçbir alıp veremediğim yok. Bir de tam tersine ben seni seviyorum. Sadece bu konu daha iyi anlaşılsın diye her şeyin bilinçaltı var, ruhu var. Bunu kanıtlayayım diye deney amaçlı bunu yaptım. Allah rızası için beni affet. Ve bence şu an bu görevi de çok iyi, bu, ha, şu anda bu görevi çok iyi yaptığını biliyorum.
Kağıt, ben de özür diliyorum. Beni affetsin.
Lütfen hepimizi affet. Daha yarısını ancak temizledim. O demin başımın üstüne koyduğum, öptüğüm kağıdın üzerine koydum. Sayın hocalarımız, dünyada neler neler varmış da biz nasıl yaşıyoruz?
Ben geliyorum.
Hoş geldiniz.
Geliyorum hocam.
Hoş geldiniz. Allah rızası için ne görürseniz bize anlatınız.
Yine aynı bulutu görüyorum hocam. İçten içe yanan bulutu. Karşıdaki bulut çok üzgün, ona bakıyor. Şimdi o yukarıdaki bulut ona yağmur yağdırsın, yağdırıyor.
Evet hocam. Yavaş yavaş sönmeye başladı. Şimdi o sönmeye başlarken karşıdaki bulut dans ediyor. Çok mutlu. Ellerini birbirine vuruyor. Evet hocam, söndü o bulut ve iki bulut birleşti. Şu anda sarıldılar ve dönüyorlar kendi etraflarında. Yukarıdaki bulut da çok mutlu oldu hocam.
Galiba tam
<laughs> O da mutlu oldu.
yangın hafif daha devam ediyor galiba. Tam sönmedi. Doğru mu? Sönmedi.
Şöyle sağ, sağ tarafında hocam da yok, sarıldılar. O, o onu söndürür. Onun sevgisi onu söndürür.
Minnacık kalmış, onun sevgisi onu söndürür ve lütfen daha bekleyin.
Hocam arkada güneş var. Güneş de çok mutlu şu an.
Hmm.
Ufak ufak şu kadarcık bir şey kaldı hocam. Onu yukarıdaki bulut hala akıtıyor damlasını.
Heh, birazcık bir şey kaldı. Evet, gerçekten.
Sarıldılar, kendi etraflarında döndüklerini görüyorum şu
Ve sarıldılar. Kendi etraflarında dönüyorlar.
an. Evet.
Sarıldılar. Ve gözlerinizi, gözlerinizi açınız.
Güneş çok mutlu.
Sayın hocam, o gösterdiğim peçete vardı, ikiye böldüm. Birini öptüm, başıma koydum. Sen çok değerlisin dedim. Öbüründe parçaladım, ezdim, hakaretler ettim. Hocalarıma dedim siz de hakaret edin. Ve dediniz ki iki bulut. Birisi çok güzel duruyor, öbürüne şimşek çaktı, yanıyor, perişan. Ve ben bunu söndüreyim dediniz ama o zaman daha böyle yumuk haldeydi, perişandı. Sönmedi. Siz çıktığınızda biz ondan özür diledik. Deney amaçlı bunu yaptığımızı söyledik. Sonra da ben onu düzelttim böyle. Düzeltip öbür kağıdın üzerine koydum. İşte sarılmaları öyle gerçekleşti.